Geceler diliyorum. Bugün ayın üçü, on birinci ayında Hindi Baba Derneği'nde son toplantının bir öncesini yaptık. İstişareler yaptık. Çüngüş'te neler yaptık, neler yapabiliriz onları görüştük. Yeni başkan adayımızı burada tanıdık. Avut Derneği'nden Mustafa kardeşim, Mustafa Başkanım inşallah benden sonra bu görevi teslim alacak, götürecek. O benden daha şanslı çünkü ben buradaki arkadaşların toplasam bugünkü yirmi dört yirmi beş kişinin içinde ancak beş kişiyi tanıyordum. Bugün yüzlerce köylümüzü tanıyorum. Binlercesi de bizi tanıyor. Yarın aynı bu şekilde Mustafa kardeşimi de tanıyacaklar. Biz de onun yanında durursak, arkasındaki boşluğu doldurursak, fikirlerine, düşüncelerine yardımcı olursak, eksiklerini giderirsek o da güzel şeyler başaracağına inanıyorum. Hep birlikte bunu başaracağız. Federasyonumuzu ne olursa olsun küsmeden, darılmadan daha ileriye taşıyacağımıza eminim. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Başkanım ağzınıza sağlık, teşekkür ederim. Ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Böyle naif, güzel bir insandan bu bayrağı devraldığım için. İnşallah kendisinde bize gösterdiği ışıkta, yardımda hep birlikte aldığımız yerden daha da yukarıya yarım kalan hikayeyi daha iyi bir şekilde tamamlayacağımızı düşünüyorum başkanım.
Başaracağına inanıyorum.
Çok sağ olun başkanım. Teşekkür ederim. İnşallah Çüngüş'ün hak ettiği değeri, güzelliği ulaştıracağız Çüngüş'e. Teşekkür ederim. Sağ olun. Aldığım emaneti en iyi şekilde temsil etmek için elimden gelen çabanın seviyesinde nasıl sergilerim? Bunları sizlere göstermeye çalışacağım sizlerle beraber. Bu yeni dönemiyle beraber hiçbir siyasi partinin ideolojisi, etkisi altına girmeyecek. Bunun altını böyle keskin konuşuyorum. Çünkü gerçekten böyle olacak. Siz de bunu göreceksiniz. Burada hiçbir partinin, hiçbir yöneticisinin adının böyle defaatlerce kez, defaatlerce kez zikredilmesine müsaade etmeyeceğim. Burası parti yeri değil. Yeni bir yol haritası çizip Çündef'i bu yapıyı, bu köylerin sorumluluğunu aldıktan sonra burayı daha iyi nereye taşıyacağız? Daha iyi nasıl konumlandıracağız? Hak ettiği saygıyı söke söke nasıl alacağız? İnşallah bu iki yılı başarıyla hak ettiğinden çok daha yukarıya taşıyarak getireceğimize ben inanıyorum.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.